Evimizdeki trafik. O gün Ali, annesi, babası ve abiyle sabah kahvaltılarını yapıyorlardı. Ali'nin ağabeyi çok heyecanlıydı. Çünkü artık on sekiz yaşını doldurmuştu ve araba kullanabilmek için ehliyet alabilecekti. O gün de ehliyet kursuna başlayacaktı. Ali de ağabeyi gibi ehliyet almak için sabırsızlanıyordu. Üstelik ağabeyinin kursta neler öğrenebileceğini çok merak ediyordu. Babasına, "Babacığım, abim kursta neler öğrenecek? Çok merak ediyorum. Ben de her gün onunla beraber gidebilir miyim?" diye sordu. Babası, "Aliciğim, senin yaşın daha küçük. Seni oraya almazlar. Ama istersen ben sana trafik kurallarını öğretebilirim," diye cevap verdi. Babası ve Ali önce evin içinde bir trafik parkı kurmaya karar verdiler. İlk olarak küçük kutulardan arabalar yapmaya başladılar. Kutuların üstünü pastel boyalar ile boyayıp yanlarına tekerlek olarak düğme yapıştırdılar. Dondurma çubukları ile trafik lambaları ve trafik işaretleri yaptılar. Babası Ali'ye, "Bak Ali, bu trafik lambası. Trafik lambası kırmızı olunca duruyoruz. Sarı olunca hazırlanıyoruz ve yeşil olunca da geçiyoruz," dedi. Daha sonra Ali odasından büyük bir karton getirdi. Kartonun üstüne babası ile beraber yollar, evler, ağaçlar çizdiler. Burası tıpkı küçük bir şehir gibi olmuştu. Yaptıkları küçük şehre önce trafik lambalarını yapıştırdılar. Daha sonra da yayaların rahatça yollardan karşıdan karşıya geçebilmeleri için üst geçit yaptılar. Babası Ali'ye, "Aliciğim, eğer yolda üst geçit veya alt geçit yoksa yayalar da trafik lambalarını takip etmelidirler," dedi. Ali, "Ama babacığım, bizim şehrimizde hiç yaya yok," dedi. Sonra aklına çok güzel bir fikir geldi. Odasına gitti, koşarak oyuncaklarını getirdi. Ali'nin peluş ayısı, zıp zıp kangurusu, itfaiyecisi ve çiftçisi bu şehrin yayaları olacaktı. Ali ve babası yayaları şehirdeki kaldırımlara, arabaları da yollara yerleştirdiler. Ali'nin öğretmeni onlara karanlıkta arabaların yayaları fark edebilmeleri için açık renk kıyafetler giymeleri gerektiğini söylemişti.
Ali de bütün oyuncaklarına beyaz birer atkı taktı. Ali'nin babası, "Hadi bakalım Ali'ciğim, bütün arabalar çalışsın," dedi. Ali ve babası hazırladıkları arabaları hareket ettirmeye başladılar. Ama bütün arabalar aynı anda geçmeye çalışınca ve kimse trafik ışıklarını kontrol etmeyince ortalık karışmıştı. Babası, "Bak gördün mü Ali, bütün trafik karıştı. İnsanlar araba kullanırken kurallara uymazlarsa işte trafik böyle karışır," dedi. Ali yaptıkları şehir maketinde okulun önünden kırmızı arabasını geçiriyordu ki babası, "Bak Ali'ciğim, orada bir trafik işareti var. Üstünde öğrenci resminin olduğu. İşte o. Dikkat edin, burada bir okul var. Yavaş gitmelisiniz anlamına gelen bir işaret," dedi. Ali, "Evet babacığım, bizim okulun önünde de var bundan. Araba kullanan büyüklerin çok dikkatli olması gerekiyor," dedi. Ali babasına kartondan yaptıkları bir taşıtı göstererek, "Bak babacığım, bu bir okul servisi. İçindeki bütün çocuklar emniyet kemerlerini takmışlar ve sessizce evlerine gitmek üzere yola çıkmışlar," dedi. Babası, "O zaman o çocuklara aferin dememiz gerekir. Okul servisinde giderken ayağa kalkmamalı, şoför amcanın dikkatini dağıtacak şekilde yüksek sesle konuşmamalıyız," diyerek karşılık verdi. O gün Ali ve babası hazırladıkları küçük şehir ile çok eğlenmişlerdi. Ali babasına, "Babacığım, artık her şeyi öğrendim," dedi. Babası, "Aliciğim, trafikte dikkat edilmesi gereken birçok kural vardır. Daha kuralların hepsini öğrenmedin," dedi. Ali bu oyunu okulda arkadaşlarına da anlatmaya karar verdi. Hem bu sayede öğretmeninden başka kuralları da öğrenebilecekti. Bir hikayenin daha sonuna geldik. Unutmayalım ki her araca bindiğimizde emniyet kemerlerimizi takıp arkamıza yaslanmalıyız.